Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar İkizler Burcu, bakalım hayatına kimler ya da neler girmeye çalışıyor ya da hayatına kimler ya da neler yakın zamanlar giriyor. Ve bu açılım İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Evet, bakalım ikizler hayatına kimler ya da neler girmeye çalışıyor. Evet, hayatına bir ışık geliyor. Bir ışık, nasıl bir ışık? Artık yalnızlıktan kurtulabilirsiniz. Ve bak mesela kendi etrafında ördüğü bu mağarayı, bundan artık kurtulabilirsin. Ermiş kartı bu. Olgunlaşacaksınız bir kere. Ve dediğim gibi bulunduğunuz zor durumda bir şey ki mesela bir kendiniz içine bir şey kilitlediniz, yalnızlığa kilitlediniz, ne bileyim ne, artık herkes gerçekten belki birilerine bir şey var, yalnızlık, belki bir ceza çıkıyorsa olabilir. Ya şimdiye kadar mesela bir sorun vardı. Bu sorunu nasıl çözeceğini bilmiyordu da olabilir. Ve burada artık sana bir ışık geliyor. Ne demek? Bu sorunu çözebileceksin. Ne demek? Bir bilgi geliyor. Birileri belki yardım el uzatılıyor olabilir sana. Bir önemli tavsiye verecek ve bunun sayesinde ne demek? Sana bir ışık olacak. Bunu takip edersen bu sorunu çözersin ya da etrafına ördüğü bu yalnızlık kurtulursun. Bu dediğimiz sana gelen bu tecrübe, bilgi, olgunluk, tavsiyeler bu ışık olarak o ne söyleyebiliriz. Onu takip ettiği zaman budur bulunduğu durumdan çıkacaksın. Ve birinin için hayatına böyle olgun bir kişiler giriyor. Olgun, sen de yaşça büyük olabilir ya da kafa yapısı senden daha olgun. Mesela sen mesela daha genç, genç ruhusun ama bu kişi daha olgun da olabilir. Ve birileri için bu kadar mesela emekli olmak isteyenler varsa ve böyle bir artık belki artık çalışmayı mesela emekliye ayrılıp böyle daha sakin bir hayat yaşamak imkanları olur. Asa yedilisi. Asa yedilisi burada görünüyor ki bazı alanlarda sana bir haksızlık yapıldı. Asa yedilisi o zamanlarda bak. İkizler Burcu bak sizin bu Asa yedi takip ediyor. Mücadele etmeniz gerekiyor. Kendin bulunduğunuz durumu korumanızı, kendi elinizdeki olanı savunmanız gerekiyor.
Belki elinize gidebilir, bu elinizdeki olan şeyler gidebilir. Etrafınızdan çok fazla rakipler var. Ve ne demek ki sen bulunduğu pozisyonda elindeki olan şeyler varsa bunlara gözün var. Onun için şu an arkadaşlar savunacaksınız. Elinizdeki sizin olan şeyler sizin onu koruyacaksınız. Ve tabii ki bu mücadele kartı. Mücadele, bir şey için mücadele edeceksin. Mücadele olmadan kazanamazsınız. Mücadele olmadan. Mücadele ederek ne yapacaksın? Tecrübeye, bilgilere dayanarak öyle mücadele edeceksin. Duygulara göre değil. Tecrübeye ve bilgilere. Ya da bir şeyle mücadele etmeye gerekirse bu da sana böyle bir olgun bir insan, yani uzman insanlar git tavsiyeler al. Nasıl yapacaksınız? Bunları sana bir yol gösterebilir. Ve kazanacaksınız. Ve haksızlık yapıldığın yerden varsa bu haksızlık gidebilmek için artık sana bir ışık geliyor. Ne demek? Bir haksızlık yapıldı. Bir şey içine kapatıldı. Etrafına bir şey örüldü. Ama artık bu durumdan kurtulabilirsin. Bunu unutma. Bu bir zafer kartı. Mücadele edersin. Bir de demek ki birine dinlersin. Birileri sana bir bilgi verir, tavsiye verir. Ona göre hareket edersin, mücadele edersin, kazanırsın. Kazanacaksınız. Savaş araba bak. Savaş araba tekrar zafer arkadaşlar. Ne demek? Savaşan kazanacak ve kararlı olan kazanacak. Kararlı. Demek ki verdiğiniz kararları peşine gideceksin. Yeni yönlü hareket edeceksiniz. Savaş araba bu. Belki birler bu da hayatınıza neler kimler giriyor. Belki bir araç almak istediyse mesela araç ilgili sıkıntı engeller vardıysa aracını artık ulaşmak için bir yolu görünüyor. Ya da herhangi bir hedefiniz varsa hedefinize ulaşmak için artık bir avantajın var. Avantajlarınızı kullanın, mücadele edin ve kazanacaksın. Bu bir bak savaş araba her zaman zafer. Bu da bir zafer ama bu kolay değil. Ne demek? Seçtiğin yolu bir zafere ulaş, bu yolda zafer kazançlı, başarılı olmak istiyorsan cesaretli olup kararlı olacaksın ve ufak tefek engellerden takılmayacaksın. Bu engeller aslında seni güçlendiriyor. Ve kimle rekabet ediyorsa, kazanabilirsin.
İşte mi rekabet ediyorsun? Ne bileyim artık ilişkilerde bir rekabet var. Bunu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Savaş arabası var. Ve yol var arkadaşlar. Birileri için yol. Bu yol biraz engelli. Bu yeni hayat yolculuğu olabilir. Biraz zor olabilir ama durumu kontrol ederseniz arkadaşlar bu başarıya ulaşırsınız. Ya da dediğim gibi araç ilgili sıkıntılar yaşayanlar varsa mesela tekrar bu da kazanırsınız arkadaşlar. Haksızlığınızı kabul etmeyin ya da <clears throat> az olan şeyler razı olmayın. Hakkınız neyse hakkınız için mücadele edin. Çünkü bu hakkınızı alabilmek için bir yolunuz var. Ulaşabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Yeter ki vazgeçmeyin ve tecrübeye bilgili olun. Tecrübeye güvenin, bilgi ya da böyle tecrübeli bir insanlar size bu konuda verecek tavsiyeler. Bu inanın ki güzel bir tavsiyeler çünkü bu zafere ulaşmak için kolaylaştıracak bir avantaj elinde verecek sana. Kader çarkı bir şans. <clears throat> Her şey değişebilir. Pardon arkadaşlar. Bu arkadaşlar ne demek? Kaderini değiştirebilirsiniz sevgili ikizler. Sana bir şans öyle bir veriliyor bak kaderi değiştirmek için. Birileri mesela yurt dışına gitmek istiyorsan gidebilirsin. İtibar mesela itibarını düştüyse tekrar bu itibarını kazanabilirsiniz. Sen yeter ki mücadele edin. Bak sana nasıl sen lider ruhu olduğu zaman bazı işlerini elini kontrolünü aldığı zaman hem kader sana destekleyecek hem bak böyle bir fırsatlar önünden çıkacak. Her şey bak kader aslında sen mücadele etmek istediğin zaman kader de sana bu işi kolaylaştıracak. Yeter ki güven çünkü şanslısın. Bak bu konuda bazı şeyler başarı ulaşmak için itibarı kazanabilmek için kader sana her zaman bir fırsat verecek. Kaderine güven, şansına güven ve mücadele et. Çünkü mücadele olmadan olmaz. <clears throat> Ne demek? Yurt dışına gidersin, ne bileyim böyle bir şey var, engeller varsa, birine mi ulaşmak istiyorsun, bir şey değiştirmek istiyorsun, kaderin mi değiştirmek istiyorsun? Mücadele etmek gerekecek. Ya kaderin dediğim değiştirmek şey, bir şey hayatında bazı şeyler değiştirmek istiyorsun. Bunun için mücadele edeceksin. Çünkü artık bir ışık geliyor. Ne demek? Şu an bazı kilitli olan şeyler artık açılıyor.
Bakalım. Yön. Evet, burada bir yeni bir yön görünüyor. Yeni bir yön vermen gerekiyor. Bazı kararlar vermeniz gerekir. Bir şey bitirmeniz gerekebilir. Yeni başlangıç, bak bir yön ama bu senin vereceğiniz yönü bazı şeyler bitirecek ve burada bir başlangıç yapacaksın. Bir yeni bir başlangıç. Bak bu bitirmek bir şey bitecek ve burada bir belge gibi bir şey gelecek mi? Bu belgeleri birazcık incelemeniz gerekir. Alacağınız haberleri birazcık araştırmanız gerekir. Ya da ne demek, bir yapacağınız adımlar, atacağınız adımlar burada görünüyor ki neden incelemeniz gerekir? Çünkü burada bir şey negatif var. Bir kişi mesela sana bir şey imzalatmak isteyebilir ama oradan bazı şeyler dürüst olmayabilir. Onun için biraz imzalayacağınız, yakın zamanla imzalayacağınız şeyler, bunu ince okuyun, inceleyin ya da alacağınız haberler üzerine biraz araştırma yapın. Araştırma yaptığınız zaman burada bir şey bulacaksınız. Yalnız bir şey bulacaksın ve bunu ne demek? Bu yanlış olan şeyler temizleneceksiniz. Ve burada görünüyor ki bir temizleme var. Bak yapacağınız aslında bu yeni bir adımlar, atacağınız adımlara bir hayatınız aslında bir temizleme, geçmişinden temizlenecek, arındıracaksın. Ve burada huzur, bak huzur, mutluluk, itibar, para, nasipler, kısmetler açılıyor sizin için. Atacağınız bak bir adımlar gibi şey görünüyor. Bunun da bak atacağınız adımları, her adımlar bir detayınıza bakın. Ya da yeni bir şey yapıyorsun. Bunun biraz detayınıza dikkat edin. Ufak tefek detaylarınıza dikkat edin. Çünkü bu ufak tefek detayları hayatından bir negatif silecek. Ve sonunda bir huzur, mutluluk, para, kısmet geliyor hayatına bak. Yana bak mesela yeni bir ilişki bitiriyorsun mesela. Yeni bir yön veriyorsun. Yeni biriyle tanışıyorsun. Yeni biriyle tanışıyorsa, yeni birini hayatına alıyorsa bu kişiyi biraz araştır. Bu da bazı negatif var.
Bakalım başka neler hayatına giriyor. İkinci çakra. İkinci çakra arkadaşlar bizimki göbeği altındaki çakra. Ve bu ne demek çakra? Bu çakra neyle sorumlu? Mutluluk sorumlu. Keyif. Hayatında keyfini alabilirsin. Ne demek? Ve bu bir yaratıcılık çakramız. Birazcık yakın zamanla yeteneklere daha yaratıcı olacaksın. Daha yetenekli, becerili olabileceksin. Ve ikinci çakra hayatına keyif, mutluluk geliyor arkadaşlar. Güneş. Güneş. Gerçekten güneş kartı tekrar bir başlangıç olabilir. Aydınlık bir başlangıç hayatınıza giriyor. Yeni bir ilişki olabilir, keyifli bir ilişki olabilir ama ikinci çakra birazcık tutkulu bir ilişki olabilir bu. Bir değer kapısı. Bu yeni biriyle tanışacağını mesela ya da ilişkinize bir yenilemeye gireceksin. Demek ki daha çok birbirinize değer bileceksiniz. Birbirinize daha çok değer vereceksiniz. Ve birileri için arkadaşlar bu değer kapısı zenginlik kapısı, kazanç kapısı, iş kapısı, para kazanma kapısı açılıyor sizin için, hayatınıza giriyor. Ve buna ne demek? İkinci çakra gerçekten seni mutlu edecek bu. Altı tutan bir kadın. Altı tutan özellikle ikizler kadınlar varsa buna görünüyor ki elinize bir şey geçecek. Somut bir şey bak. Bu ne demek? Bir tılsım. Ne demek? Somut bir belge, somut bir iş. Nasıl somut bir iş olabilir, olmaz ama mesela demek ki bir iş yapacaksın. Kendi ayaklı üzerine durabilirsin. Ve finansal olarak kendine şey yapacaksın. Kimseye muhtaç olmayacaksın. Çiçeklenen bolluk. Bu da görünüyor ki finansal alanlar her attığı adımlara da doğru bir adımlar olacak. Çünkü gittikçe büyüyeceksin. Gittikçe finansal alanlar verimlilik artacak. Mesela yaptığın işini daha çok arka edeceksin ya da daha çok para kazandırabilecek ya da daha çok çalışıp daha çok para kazanacaksın. Çok güzel bir şey çıktı. Bakalım ikizler, yeter ki bak mücadele edin. Unutmayın ki mücadeleden kazanır. Cesaretli, kararlı olan kazanır. Evet, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.